Merhaba sevgili arkadaşlarım. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bana ve kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Yüce Rabbim sizleri selamete ve feraha çıkarsın. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. Bugün 20 Ocak. Bu falı kim izliyorsa ona özel olsun diyorum. Ve video ne zaman izlerseniz o zamana özel olsun diyorum. Bütün bildirimleri açıp kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun, her şey gönlünüzce olsun. Çok kısa ex partner için ben fincanımı kapattım. Diğer fincanımsa genel bir bakım olacak. Ne hissediyorsam, telvelere ne yansıyorsa sizlere olan mesajlarını aktaracağım. Bütünün hayrına olsun diyorum. Bakalım maşallah. Niyetiniz kabul olacak sevgili arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Çok aydınlık aslında ama ortada kocaman bir göz çıkmış. Ben bu fincanlarımı çok seviyorum. Bakın niyetiniz çok hızlı olacak. Hatta yol ağzında bekleyen böyle esmer tenlerde M ve İ harfinde, T harfinde ve S harfinde bir kişi. Evet, bu senin adında da olabilir veya da tuttuğun niyetin isminde ve soy isminde de olabilir sevgili arkadaşım. Niyetin çok hızlı olacak. Sadece şurada bir durgunlaşmış. Bak bıyıklı, hafif böyle hafif ama sakallı bir kişi olduğunu görüyorum. Bu kişiden güzel bir haber 3 vade içerisinde gelecek. Yani 3 gün, 3 hafta veya da 3. ayda olabilir. Ocak, Şubat, Mart'a kadar da gelebilir veya da üçlü günlere dikkat edin diyorum sizlere. Evet, kaçan fırsatlarınız olmuş. Bakın kaçan fırsatlarınız olmuş. Telvelerden ziyade biliyorsunuz ben hisleriyle yorum yapan bir yorumcuyum. Kaçan fırsatlarınız olmuş. Bu bir engel hayatınızı alt üst getirmiş. Yani her şeyinizi alt üste getirmiş bir engel görüyorum. O da şurada büyük bir göz. Bakın aşırı büyük bir göz. İri bir göz. Ve bu gözün yanında Y ve K harfi, bir de L harfi var sevgili arkadaşlar. Çok işlerinde tıkanmalar yaşamışsın. Birçok konularda gerilemeler yaşamışsın. Hep bir blokaj, hep bir engeller çıkmış karşına. Yani bu bir engelin hayatını alt üst etmesinden kaynaklı. Neyse, Türkçeyi öğreniyorum. <laughs> Ay güleyim bari. Neyse, çok işlerinde tıkanmaların olmuş. Sürekli gerilemeler yaşamışsın. Kaçan fırsatların, kaçan kısmetlerin olmuş. Şansın bu dönem kapını çalıyor sevgili arkadaşım. Kim dinliyorsa ona özel olsun. Kolektif bakım değil. Kendinize uyanları alın lütfen.
Evet, ama bu dönem kapınızı çalacak güzel şanslar, güzel fırsatlar var. Allah'ın izniyle inşallah. Çok aydınlık aslında, çok çok aydınlık ve ferah bir fincan bu seferki beni çok mutlu etti. Çünkü bir kısmımız sıkıntılarını atlatmış, artık gün sayıyor. Bir kısmımız da sıkıntılarım ne zaman bitecek diye böyle bir düşünüyor. Kara kara düşünüyorsun ama şans kapını çalıyor sevgili arkadaşım. Seni düşündüren bir mahkemen var. Bu mahkemenle ilgili sıkıntılarım var. Ama bu mahkeme bu yakın, hani bu yakın zaman içerisinde ise bir ertelenme görüyorum. Eğer bu zaman ocağın sonlarında değilse, Şubat gibi ise bu mahkeme senin lehine döneceğini de ayrıyetten vurgulayabilirim. Bu mahkeme çok sevdiğin, değer verdiğin bir kişi. Bu sen değilsen eğer böyle sevdiğin, değer verdiğin bir erkek mahkemesi görüyorum. Eğer ki böyle bir erkek yoksa, hayır benim böyle bir kişi yok, benim mahkemem var diyorsan senin için de geçerli ayrıyetten. Evet, fincanınızı açar açmaz belirlenen semboller var. Mesela en belirgin olan çarkın çıkması sevgili arkadaşım. Çark belirlenmiş. Ve çarkın çıkması tam hanenizin ortasında başarı. Yani hanenizden bir kişi başarı ve mutluluğu elde edecek. İyi şansın döneceğini bildiriyor bize çark. Çark çok güzeldir arkadaşlar. Yani çark geldiyse bir telvenin ortasında, bu da hanenin ortasındaysa çarkınız, şansınız, bahtınızın dönmeye başlayacağını işarettir. Şöyle de göstereyim inşallah. Mutluluğu ve iyi şansları bakın bu dönem elde edeceksiniz. Durgun dönem, sıkıntılı dönem, hareketsiz bir dönemden geçmişsiniz. Aslında bu yaklaşık bu bir aylık bir sıkıntınız değil sizin. Uzun zamandır devam eden sıkıntılarınız varmış ama artık feraha ve selamete çıkıyorsunuz. Çarkın çıkması çok iyi. Sende D var, Ö harfi var, M harfi var, bir de Ş harfi var. Veya da adın o şekilde başlıyordur veya da soy isminde de bu harflerde olabilir sevgili arkadaşım. Su ve ateş grubu olduğunu hissediyorum ama yükselenin yoğunlukla toprak grubu olduğunu hissediyorum. Hareketli bir döneme geçiş yapıyorsun. Artık değişime direnmiyorsun. Artık sen değişiyorsun. O kadar güzel kararların, o kadar güzel fikirlerin var ki hatta seni destekleyen 3 kişi var. Biri kısa boylarda, biri uzunca, biraz toplu, hafif alnı geniş bir kişi. Ama bu aile bireyin de olabilir veya da kendin evlisindir, hanenden de olabilir. Bu destekleyen kişide C var.
E harfi var. T harfi var. Bir de B harfi var. Var arkadaşlar, ben harf vermeye, isim vermeye devam edeceğim. Evet, seni destekliyorlar ve siz bir sıkıntıyı el birliğiyle aşacaksınız ama sonrası sizi selamete ve feraha çıkartacağını da müjdeliyorum. Durgun dönem bitiyor. Artık hareketli bir döneme geçiş yapacaksınız. Evet, değişime direnmeyeceksiniz ama bakın elinde bir kitap belirlenmiş bir arkadaşım görüyorum. Bu kitap bana neyi anlatıyor biliyor musunuz? Bu bir manevi dünya ile ilgili. Ben bunu bu şekilde yorumlayabilirim. Gizli ilimler, mistik aleme veya da daha çok dualara yöneldiğini görüyorum. Yani altıncı hissin, sezgilerin çok yüksek. Veya da sen kendin bilgeliğini yükseltmek adına bir şeyler öğreniyorsun. Ama senin elinde çok değerli bir kitap var. Lütfen bunu bu dönem çok iyi değerlendir. Çok güzel rüyalar görüyorsun ve rüyalarının haberciliğini sakın unutma ve kimseye de iyi rüyalarını lütfen anlatma sevgili arkadaşım. 4 gün veya da 4 hafta içerisinde sana çok güzel bir haber geliyor. Kendini geliştirmeyle de ilgili olabilir bu kitap veya da okul hayatınla da ilgili olabilir. Ama 4 gün 4 hafta içerisinde bir yükselişe geçiş yapacağınızı görüyorum. Bu dönem çevrenize iyi bakmalısınız. Neden biliyor musunuz? Sizler yükseliş yaparken çevrenizde ağız burun kıvıran, hasetli, fesatlı, dedikoducu, lafçı insanlarınız da olacak. Ama bunlar yakın çevreniz olduğunu da görüyorum. Evet, şurada bir bakın bir arkadaşım giyiniyor. Belki bu cumaya kadar bir iş görüşmesine gidebilir ya da cuma günü bir iş haberi alabilir. Çünkü çok yakın bir enerji hissediyorum Allah'ın izniyle. Hemen şöyle bir hane tabağına bakalım. Çok konuşmayalım değil mi? Bakın, yani gözler çıkıyor arkadaşlar. Ben bu gözleri görünce söylüyorum. Nazar var. Aşırı ağırlık var. Yani senin enerjin evladını da kilitliyor. Öyle bir kötü enerji var ki hanenin içerisi karartılı. Sen siliyorsun, sen temizliyorsun, sen okuyorsun ama bu son bir haftadır elin kolun kalkmıyor. Ne uyuyabiliyorsun, ne dinlenebiliyorsun. Bak, bu gözler seni bitiriyor sevgili arkadaşım. Ama inşallah sen bu gözlerden de kurtulacaksın. O gözü olanların da gözü soğusun inşallah diyorum. Bu kumral bir kişinin gözü sizin üzerinizde. Bu kişi zayıf bir kişi, yani cılız bir kişi. Evet, bunun gözü değiyor. Hatta bunun bir ayağında aksaklık da olabilir. Çünkü bu kişi gerçekten çok haset bir kişi. Ayağında hafif aksaklık var. Sanki nasıl diyeyim? Evet, dikkat ederseniz bu kişinin ayağında aksaklık var. Bunu da ayrıca bir vurgulayalım.
Sana sunulan bir fırsat olacak sevgili arkadaşım. Bu fırsatı mutlaka değerlendir. Bu iş çevrenden olabilir, aile, akraba çevrenden de olabilir. Bir fırsatı elde edeceksin. Çünkü fincanı açar açmaz bir kader çarkı demiştim biliyorsunuz. Bu kader çarkı şans. Resmen şans dağıtacaklar. Resmen evrenden çok güzel şanslar geliyor. Bakar mısın, atın çıkmış. F harfiyle başlayan sevgili arkadaşım muradın yerine geliyor. Ama bir de F, bir de D ile başlayan, bir de S harfiyle başlayan. Çünkü başlık olarak da görebiliyorum bunu. Bak, 3 ayrı yerde ziyaretin olmuş sevgili arkadaşım. Dualarının önleri, yolları açılmış Allah'ın izniyle. Şubat'ın ikinci yarısına kadar sen büyük bir göz aydınlığı yaşayacaksın ve bu göz aydınlığı seni ve aileni çok mutlu edecek güzel haberler geliyor. Kader çarkı biliyorsunuz çok güzel şeyleri temsil eder ve hangi yöne doğru ilerlemek istiyorsanız niyetiniz, ben fincanı açmadan hangisi ise, bakın neyi niyet ettiyseniz, hangi yöne doğru ilerlemek istiyorsanız seçenekler çıkacak. Çünkü yıldızınız parlayacak. İki tane dilek görüyorum. İki tane dileğin bu yakın zaman içerisinde kabul buyurulacak. Bizler burada her zaman bilirsiniz rehberiz. Gaybı Allah'tan ve Resulünden başka kimse bilemez. Evet, iki tane niyetiniz çıkmış. İki ayrı konuyla ilgili de niyet tuttuysanız şayet yıldızınız parlayacak. Güzel döngülere giriş yapıyorsunuz sevgili arkadaşım. Bu evladınız olabilir, eşiniz olabilir. Belki de eşinize katkı amaçlı bu siz de olabilirsiniz ama güzel bir döngüye geçiş yapıyorsunuz. Yüksek bir binada iş görüşmesi yapabilirsiniz. Bu 4-5 gün içerisinde olduğunu görüyorum. Çünkü 5 ve 4 hafta değil bu. 4-5 gün içerisinde. H ve N, bir de V ve Y harfinde olan arkadaşım. Bakın görüşmeniz güzel geçecek ama yüksek bir bina olarak gördüm. Bir kağıda imza atacaksınız gittiğiniz yerde veya da yüksek bir binada bir işiniz varsa orada da bir işinizi çözeceksiniz. İşinde memnun olmayan, biraz sancılı, biraz sıkıntılı olan arkadaşım. Bir mahkeme sürecindesin. Biraz daha sabır et, biraz daha sabır etmen gerekiyor. Çünkü olumlu olacak. Görüşmeye giden arkadaşım, görüşmen olumlu geçecek. Kocaman bir deniz kızı belirlenmiş. Çok güzel. Deniz kızı falda belirlenmesi size biraz daha yakın, hayırlı olan güzel bir niyetiniz. Bakın size biraz daha yakın olan bir kişiden hayırlı olan bir niyetinizin yerine geleceği. Bu kişi, şöyle göstereyim, toplu, iri yapılı bir kişi olduğunu görüyorum. İri yapılı bir kişi. Bu kişiden siz bir kısmet elde edeceksiniz. Evet.
Veya da bu kişiyle bu yüksek binaya gidip bir görüşmede yapabilirsiniz. Deniz kızının çıkması çevrenin belki de verdiği sıkıntılardan düzelmeye, büyük bir hacetinizin, büyük bir hayalinizin yerine gelmeye kadar da işaret eder. Şurada bir erkek arkadaşım, şaşıracağın bir haber alacaksın. Aslında hiç umudunu kaybettiğin, hiç umudunun olmadığı bir konuyla ilgili şaşıracağın bir haber alacaksın ve sonra aracınla bir yolculuk yapacaksın ve gideceğin yerde de bazı sıkıntılı pürüzleri çözeceksin. Ama sen arkan ve sağın solun çok aydınlık gözüküyor sevgili arkadaşım. Sadece timsah çıkmış, timsah gözyaşları olan bir kişiye dikkat et bu yakın zaman içerisinde. Evet, bir konuda nasip geliyor sana. Bu gideceğin yolda da bir konuda nasip de geliyor. Ayrıca da belirtmek istiyorum. Hanenin içerisinde 3 tane para görüyorum. Bir konuda bu eşinizin tarafından olabilir, atalardan gelen olabilir, baba tarafınızdan olabilir. Bir malın bölüşümüyle ilgili elinize para geçecek. Ve bu para gelince daha çok bereketlenecek. Neden biliyor musunuz? Sizin de elinize bakan evladınız var. Veya da siz de kendi geleceğinizle ilgili bir yatırım da yapabilirsiniz. Ya da evliyseniz dediğim gibi evladınız için. Ama bir şeyler yapacaksınız, paranız bereketlenecek. Çevrenizden uzaklaşmayı da düşünüyorsunuz. Çünkü yollarınız da açılmaya başlamış. Yeni bir ev, yeni bir düzen, yeni bir hayat ve yeni bir yaşam için bakın 3 yıldır veya da 3 aydır bir düşüncen netleşmeye başlayacak bu para sonrası. Evet sevgili arkadaşlar, çevresinde boş konuşan insanlar, bakın birileri güç birleşimi yapacak size karşı, bu beleşçi insanlar. Ama siz bu beleşçi insanların maskesinin düştüğünü göreceksiniz ve sizin enerjinizi tüketmekten başka hiçbir şey yapamayacak. İnanın ne yapıyorlarsa başlarına dönecek. At gibi giden it gibi gelir. Bu sizin akrabanızdan, kan bağınızdan, sizin iyi niyetinizi kullanmış, elinizden para almış bir kişi. Bu gittiği gibi geri gelecek çünkü parası bitti ve menfaatler üzerine sizin hep yanınızda olmuş bir kişi. Ama bu kişi geliyor. Hem de ayakları böyle öyle bir yürüme de değil, koşa koşa geliyor. Bu kimse artık bunu siz çok iyi biliyorsunuz ama bu kişi koşa koşa geliyor. Uzaklaştığı yerden koşa koşa sizin hanenize geliyor. Biri sizi bu dönem sinirlendirmiş olabilir veya da sinirlendirecek de olabilir. Gereksiz bir konuşma yapacak, patavatsız bir konuşma, ortaya bir laf koyacak, öyle bir enerjini çalacak ki bu iş yaşamında olabilir veya da bu giden gelen kişiden de olabilir. Lütfen bu kişiyle enerji çatışmasına girme.
Çünkü sen ne konuşursan konuş bu kişi her şeyin aksini yapan bir kişi. Kalbi hasetli ve zihniyeti çok bozuk bir insan. Şurada büyük bir, görüyor musun, gözyaşı var ama büyük bir gözyaşı ne biliyor musun? Büyük bir sevincin ardından gelecek bir gözyaşı görüyorum. Evet, şöyle bir durum var sevgili arkadaşım. Dualarınla haneni koruma kalkanını almışsın. Evladının bir muradı yarım kalmış. Ve evladının muradı mesela ne yarım kalmış? Çok istediği bir şey yarım kalmış. Kötü enerjilerden. Yani kara bulutlar var. Ya senin üzerinde ya evladının üzerinde. Bilemiyorum ama bir bayan bir erkekten kaynaklı bir sıkıntı yaşamış. Ama bu kara bulut, bu yarım kalan hayallerin o kara bulut üzerinden dağılmaya ve çözülmeye başlayacak. Aslında şüphe ettiklerin doğru çıkacak senin bu yakın zaman içerisinde. Ama onun yarım kalan bir muradı Allah nasip ederse 1,5 ay içerisinde yerine gelecek. Bir çözüm olacak ama kötü enerjilerden yarım kaldığını hissediyorum. Çünkü onun üzerinde bir kötü enerji var. Çünkü onun cildinde, saçlarında ve vücudunda bazı bölgelerde değişimler var. Yani fiziki değişimler var. Midesinde şişme, başında ağrılar olduğunu hissediyorum. Bir evladınıza sorun. Eğer evladınız yoksa bu siz de olabilirsiniz. Belki de bir yüzük attı. Bilemiyorum ama bu yüzük çok bereketliymiş. Şu göz zaten bende her şeyi bitiriyor arkadaşlar. Lütfen okumalarınızı çoğaltın. Kurşun videolarımı dinleyin. Şifa ayetleri okuyun. Eyüp Peygamberimizin ayetini okuyun. Hatta zemzem suyunu okuyun. Şifalanmaya niyet ediyorum deyin. Edeyim. <laughs> Ay, şivem de değişti. Ama çok iyi gelecek. Yani bu dalgalanmalar bitiyor. Şüphe ettiğiniz konularda bu dönem cevaplarını alacaksınız. Aydınlanmalar var olduğunu görüyorum. Ama bu yüzük çok bereketliymiş. Yani evladınızın bu muradı her neyse yarım kalan o çok bereketli ve nasipliymiş ama bu nasibi yerine gelecek. Ama şöyle bir durum var. Sevdiği kişi eğer su ve toprak grubundansa lütfen bununla ilgilenin derim. Çünkü bunların üzerinde kötü bir enerji görüyorum. Bir düğümlenmiş ip gördüm. Ama bu ipi de siz çürüteceksiniz okumalarınızda. Evet, iş yerinizde bir terfi olabilir. Dikkat edin. Bir de terfi alırken veya da evinizde lütfen dikkat edin. Yaralanma, elinizi böyle bir şey tutarken yanma, böyle bir vurma, burkulma, Elektronik ürünlerinizde arızalanmalar olabilir. Bu da fincanı açarken akmıştı. Hiç bozmak istemedim. Bu tarz durumlar da olabilir sevgili arkadaşım. Yani kolektife baktığım için her noktaya hitap etmek istedim. Karma bir enerji vardı. Lütfen şifalanmaya niyet ediyorum deyin. Okumalarınızı bırakmayın. Elbette ki okumalarınız var. Hemen çok kısa da aklımdaki kişiye bakalım, duygu düşüncelerine. Şöyle bir gösterelim. Evet sevgili arkadaşım, çok yıpranmışsın. Yıprandığını görüyorum bu ilişkiyle ilgili. Çok beklemişsin, çok zamanından çalmışlar. Siz özünüzde çok iyi bir insansınız ve sizi çok hırçınlaştırmışlar. Ve herkes tarafından beğenilen, sevilen bir insansın. Çok cesaretlisin ve bu ilişkide fedakarlık eden sen olmuşsun. Bu kişi partnerin, aklındaki kişi ya da eski eşin ya da eşin de olabilir. Seni çok kıskanmış. Giyimin olsun, kendine olan güvenin olsun, çalışman olsun, kazancın olsun, anaç ruhluluğun olsun. Yani konu her ne olursa olsun seni çok kıskanmış. Şimdi bazısı hani bu fincanda bazı arkadaşlarım aklındaki kişi için fikirlerin değişmeye başladığını görüyorum. Eskisi kadar umursamıyor bir kısmı ama bir kısmı da o kadar çok gözyaşı akıtıyor ki, o kadar çok huzursuz ki emek verdim, hayal kırıklığı yaşadım ve hayaller kurdum, yarım kaldım. Hatta gelinlikler bakılmış, aileler tanışılmış, sanki bir şeyler ertelenmiş ama yine yüz yüze geliyorsunuz inşallah. Bak kocaman bir 3 rakamı çıkmış sevgili arkadaşım. Bu 3 rakamı lütfen senin şanslı rakamın da olabilir. Belki 23 Ocak, 3 Şubat, 13 Şubat, 23 Şubat, belki de 3 Mart, 13 Mart'a kadar da olabilir. Ama bakın burun buruna gelmişsiniz. Ve bu emek verilen, hayal kurdurulan bu ilişkide o kadar ufak tefek sorunlar varmış ki bunları kocaman dev yapan o taraf olmuş, karşı taraf. Ve sizi bambaşka bir karakteriniz var. Neden biliyor musunuz? Siz sevdim mi tam seven, sildim mi de tamamen silip atan bir insansınız. Ve bu kişi sizi bambaşka bir karaktere büründürmüş. Yani hep onun istediği gibi olmuşsunuz. Onun istediği gibi. Aman o kırılmasın, üzülmesin, darılmasın. Aman ben yaparım, aman ihtiyacım var, dur yanında olayım. Aman sen yorulma, sıkılma. Hani öyle bir siz yükünü hafifletmişsiniz ki desem yeridir açıkçası. Ve o kişi sizin gerçekten enerjinizden, zamanınızdan çok çalmış. Ufak tefek sorunları büyütmüş ve çok gözyaşı akıttığınız ve onun bir tercih yapması gerekiyor. Aslında ailesiyle sizin aranızda bir sıkıntı var. Yani sizi yeterince ailesine karşı savunamamış da olabilir. Ya da size yardımcı olmamış da olabilir. Hayal kırıklığın çok ona karşı.
Ama sen affeder misin? İnan bunu ben bilmiyorum. Kararını sen vereceksin. Çünkü kocaman büyük bir sıkıntı yaşatmış. Yani sen onun yüzünden belki intihara bile geldin. Sen onun yüzünden iyi halinden şu an sıkıntıya kadar da düştün. Birçok kişiyi onun yüzünden hayatından sildin attın. Neden? Fazla fedakarlıklar olmuş. O böyle göbekli, hafif kumral, yani çok koyu tenlerde değil bu kişi. Tabii ki isim de vermem gerekirse A harfi, H harfi, J de var, B harfi de var. Bu kişi sevgili arkadaşım toprak ve hava grubu ama yükseleni kesinlikle ateş grubu olduğunu hissediyorum. Çok para döngüsü, bakın emekler para döngüsü var. Bir aranızda para mevzusu mu geçti? Yani ona maddi olarak ya da siz onun bir iyi olması adına, kendini iyi hissetmesi adına para mı verdiniz? Ya burada bir blokaj var. Çünkü o sizden uzakta. Evet, bu konuyu apaçık bir şekilde konuşacaksınız. Zaten yüzleşmeleriniz olacak. Bu kişi seni seviyor. Bak, bu kişi seni seviyor. Sadece sen ona şunu söyleyeceksin. Geleceksen bana tamamen gel. Yani teslim olması gerekiyor bu kişinin. Artık kimsenin kafasını karıştırmasına izin vermeyeceksin. Ama bu kişi zaten sıfırdan başlayacak. Hep problemlerle gelmiş. Birçok kez gelmiş, affetmişsin. Bir kez gelmiş, şans vermişsin. Ama istediğin kez, istediğin defa olmamış. Yani ben seni bu kez istediğim şekilde beni tatmin edemiyorsun gibi bir konuşmalar da geçebilir. Bilemiyorum. Çünkü bir problemlerle gelmiş sana. Siz bu olayları kolay kabul etmeyeceksiniz ama hani bu yaşatılanları, bu sıkıntıları bir kolay kabul etmeyecek olduğunuzu görüyorum. Şöyle bir akıtalım bakalım. Partnerin duygusal planları var. Adım atacak ama net bir şekilde adımı var bu kişinin. Sadece sabrını zorlayanlar ya seni çok iyi tanımıyorlar ya da gerçekten bu kadar sıkıntıyı verirken başlarına ne geleceğini bilmemişler. Öyle büyük bir felaket gelecek ki bu ilişkiyle ilgili ama ne yaşattılar bilmiyorum ama onların başlarına büyük bir felaket gelecek. Sadece sen zamanını bekliyorsun sevgili arkadaşım. Sadece sen öyle bir zaman bekliyorsun ki ama o zaman sana çok çok yakınlaşmış. Bak, çok aşırı yakınlaşmış. Karanlıkların üstü aydınlanacak. Bu sizin yanınızda çocuk gibiymiş. Bu sizin yanınızda çocuk gibiymiş. Aslında çocuk ruhlu bir insan. Bunun çevresindeki insanların maskesi düşmeye başlayacak.
Bu kişinin üzerinde bir iftira mı atıldı acaba? Bu kişinin bir de mahkemi durumları var. Kendini birilerine ispatlamaya çalışacak ve ispatladıkça sana da kendini ispatlayacak. Yani sen öyle bir tavır koyacaksın ki bu kişiye, temize çıkartacak ama kendini bu iftira atanlara karşı. Hayata karşı kırgınlıkları var bu kişinin. Güzel giden bir iş ortamında bir sıkıntı yaşamış olabilir, bir mahkeme sürecinde olmuş olabilir ve ne yaşadıysa bunları zaten duyacaksın inşallah. Evet, sana 3 tane. Zaten sen bu kişiyle küslüğün olabilir. Belki de uzun zamandır iletişimin yoktu ama sana bu süreçte güzel şanslar da güzel talipler de gelmiş sevgili arkadaşım. Sadece sen karar verememişsin. Bir kısmınız da karar vermiş, yeni bir aşk enerjisi de görüyorum ama sadece o enerjisi iyi gelmiyor. Bir kriz var ama bu kriz de bitiyor. Huzur geliyor. Sadece bir şey var ama burada. Bunu sonlandırması gerekiyor. Bu mahkeme ile ilgili ne yaşıyorsa bu kişi mahkemelik olduğu, acaba boşanma mı bekliyor ya da boşandı bir iş mahkemesi mi var? Yani bir mahkemesi var. Onu bilen arkadaşlarım yorum kısmına zaten bana yazacak. İnanıyorum yazacak. Çünkü şu tabağın ortası büyük bir sıkıntı, büyük bir kaos. Sonu ne olacak? Sonu güzel olacak. Yani sıfırdan bir sayfa açılacak. Ama bir kısmı da artık sayfa açmak istemiyor. Çünkü yeni bir enerji, yeni bir aşk enerjisi görüyorum. Çifte şanslar da görüyorum. Güzel mutluluklar da görüyorum ama aklı geçmişte kalan var. Hesaplaşmayı bekleyenlerimiz de var. İnşallah her şey onların da gönlünce olsun diyorum. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Ciddi bir karma enerji vardı. Biraz da beni zorladı. Bu arada bu benim sol elim. Diğer elimle de telefonu tutuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sabreden dermiş, muradına ermiş ama sonunda siz muradınıza eriyorsunuz. Hoşça kalın.